Erva Spor Okulları projesi bugün Kayseri'nin en önemli projelerinden birisidir. Çünkü bu projeyle öğrencilerimizin, gençlerimizin mahallelerinde ayaklarına kadar gidip spor okulları açıyoruz. Ve spor okulları vasıtasıyla da çocuklara hem spor yaptırırken hem de erdemlerimizi, değerlerimizi, milli birliğimize dair dersler veriliyor. Aynı zamanda Kayseri ile ilgili çocuklara Kayseri sevdası aşılanıyor. Ve bugüne kadar 9000 sporcuya ulaşmış 33 tane her mahallede olmak üzere spor okulu var. Ücretsiz bütün kıyafetlerine kadar spor okullarımızın tarafından karşılanan bir proje. Bu projenin en önemli kısmı bütün sivil toplum kuruluşlarımız, iş insanları mütevelli heyetlerimiz, odalarımız, kamu, Gençlik Spor Müdürlüğü, Amatör Spor Kulüpleri Federasyonu, her bir paydaşın birlikte bir araya gelerek oluşturduğu bir proje. Biz gençlerimizin sporda yükselmeleri için birçok imkanları kendilerine sunmaya çalışıyoruz. Kayseri Erva Spor Okulları projesine sahip çıksın. Bu proje şehrin bir bütün olarak yaptığı en önemli projelerden birisi olarak değerlendiriliyor.
Her mahallede. Erva Spor Okulu.